Gel gel gel. Gel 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 al al al. Al oğlum al. Aslan aslan. Yabancı değilim abi, yabancı değilim. Sizin temeli kazan operatör. Gel paşam gel. <laughs> Hadi hoş. Korktun mu oğlum? O genç oğlum, bunlar genç. Gel. Ulan erkek bayağı varmış maşallah ya. Gel oğlum, gel oğlum gel. Aha. Tut oğlum. Aha, aha, aha. Evet arkadaşlar, bu gidenler işte bizim yavru köpeklerin anne ve babaları. İkisi de çok harika. Yakına geldiler ama bir anda panik yaptım, çekemedim. Ama çok güzel köpekler arkadaşlar. Mükemmeller ikisi de. İnşallah bizimkiler de bunlar gibi olacak. Gel, gel, gel. Gel oğlum gel. Gel paşam gel. Gel, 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 gel. Gel paşam, gel paşam gel. Gel oğlum gel. İşte arkadaşlar bizim yavruların annesi, önde giden annesi, arkada giden de babası. Buraya geldiler arkadaşlar. Bizim kokumuzu almışlar, gelmişler. Maşallahı var ikisinin de. Tabi bu da bizim azap bunları görünce bir panikledi. Nerede bizim azap ya? Arkadaşlar o, o da var bizim azap kadar bayağı boylu. Çok da yakışıklı bir köpek. Sıfır kuyruk. Maşallah çok güzel arkadaşlar o köpek de. Eğer bir e, o arkadaşla bir konuşacağım. Verirse onu alacağım arkadaşlar. Verirse alacağım. Vermezse artık yapacak bir şey yok. Yavrularını yetiştirmeye bakacağım. Yavrularına çok iyi bakıp bunlar, bunlar gibi olmasını yani gayret göstereceğim inşallah. Maşallahı var ikisinin de. Şu karşı evin köpekleri zaten. Bizim arkadaşın. Arkadaş da burada yok. Misafirler var herhalde. Yoksa çıkardı.